Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Hayat bana hep garip gelirdi. Yeni şeyler olacağını düşünürdüm ama ne kadar ileri gidersem gideyim, hayatın bana sadece boşuna çabalar ve zorluklar sunduğunu anlardım. Ben doğduğumda kimse mutlu olmadı. Doğumum babaannemin vefatıyla aynı güne denk geldiği için ailem bana Hatun adını verdi. Belki de bu ismi duyunca kitaplarda okuduğunuz güçlü kadınları hatırlarsınız ama benim hikayem öyle olmadı. Her şey sandığınızdan çok daha zor ilerledi. Bazı akrabalar doğduğum gün yaşanan ölümü uğursuzluk olarak görüyordu. Hatta beni uğursuz olarak nitelendirip doğduğum için kötü şeyler yaşandığını düşünüyorlardı. Annem, insanların arkasından konuşmalarından korktuğu için uzun süre beni kimsenin evine götürmeye cesaret edemedi. Özellikle yaşlı insanlar veya hamile kadınların olduğu ortamlardan beni uzak tutuyordu. Biz eski bir mahallede yaşıyorduk, herkes birbirini tanıyordu ve bu yüzden dedikodular daha da zor hale geliyordu. Annem bu duruma karşı durmaya çalışıyordu ama çoğu zaman bu sözler en yakınlarımızdan bile geliyordu. Evde ise babam varken kimse bana böyle şeyler söylemeye cesaret edemezdi. Ancak duyduklarım beni o kadar etkilemişti ki ben bile kendimi uğursuz sanmaya başlamıştım. Daha ilkokuldayken ilk ablam aşık oldu ve evlendi. Ablamın düğününde çok mutluydum fakat hayatımda mutluluklar hep kısa sürüyordu. Düğün gecesi dikkatsiz bir sürücünün kazaya sebep olmasıyla o günümüz mahvoldu. Fakat kimse bunu bir kaza olarak görmüyordu. Herkes eğer Hatun bu düğünde olmasaydı böyle kötü bir şey yaşanmazdı diyordu. Sanki küçük olduğum için bunları anlamayacağımı düşünüyorlardı. Ama aksine söyledikleri her kelime zihnime kazınıyordu. Öyle ki beynim bunları gerçek sanmaya başlamıştı. Bu yüzden ablamın düğünden sonraki pasta kesme gününe bile çağrılmadım. Evde yalnız başıma oturup dışarıdan izledim. Zamanla bu duruma alıştım. Gittiğim tek yer cenazelerdi ya da üzüntüyle ilgili törenler. Hatta bazıları belki böylece üzerimdeki uğursuzluk geçer diye beni özel dini törenlere bile götürüyordu. Öyle sıkı inanmışlardı ki ben bile artık kaderimin bu olduğuna inanmaya başlamıştım. Sanki hayat bana her fırsatta bunu hatırlatıyordu. Mesela sınıftan biri doğum günü partisi verirdi ama herkesi çağırır, beni davet etmezdi. Ya da ablamın çocuğu doğduğunda ben onun yanına gitmeme izin verilmeyen tek kişiydim.
Bütün bu sözler ve davranışlar kalbimde karanlık bir iz bıraktı. Artık pek fazla üzülmüyordum. Babamın sevgisi bile içimdeki bu duyguyu silemiyordu. Sanki hislerim ruhumun en derinlerine işlemişti. Böylece içine kapanık bir kız oldum. Hep kitaplara gömülüyordum. Onlarla kaçış yolu arıyordum. Lise başladığında kendimi kurtarmanın tek yolunun okumak olduğunu düşündüm ve ek derslere katılmaya başladım. Orada Mehmet adında bir hocam vardı. Mehmet benim mahallemizden biriydi. Ailelerimiz birbirini tanıyordu ama bizim hiç konuşmuşluğumuz yoktu. Ta ki Mehmet'in bakışları üzerimde yoğunlaşana kadar. İlk başta çok önemsemedim ama zamanla fark ettim ki biri beni sürekli izliyor. Bir gün yine insanların uğursuz olduğumu söylemelerinden ve beni dışlamalarından dolayı çok üzülmüştüm. O gün Mehmet karşıma çıktı. Mahallede herkes birbirini tanıdığı için benim kursa gitmem bile bazıları için bir sorun olmuştu. Bu kız burada olursa bizim üniversite sınavına girmemiz bile kötüye gider diyenler vardı. İnsan zihni ne kadar çürüyebilir, değil mi? Mehmet neden üzgün olduğumu anlayınca onlara sert bir şekilde çıkıştı. Hiç beklemediğim bir şekilde beni savundu. O günden sonra Mehmet'le aramızda daha yakın bir bağ oluşmaya başladı. Sürekli benimle konuşuyor, bu saçma düşüncelerin eski ve kapalı zihinlerden kaynaklandığını anlatıyordu. Sanırım Mehmet benim ilk gerçek arkadaşımdı. Başta ona karşı mesafeliydim ama onun bana karşı hiçbir beklentisi yoktu. Sadece dostça yaklaşıyordu. Fakat fark ediyordum ki onun yanında olduğumda içimdeki karanlık hafifliyordu. Kalbimdeki o kara leke sanki siliniyordu. Bu dostluk zamanla gizli bir aşka dönüştü. Bir gün Mehmet bana gelip ailesiyle birlikte beni istemeye geleceğini söyledi. Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. İçimde bir his vardı. Kesin yine olan bana olacak. Aileme durumu anlattım. Onlar Mehmet'in ailesini tanıdıkları için başta olumlu yaklaştılar. Ancak Mehmet'in ailesi eve adımını attığı anda her şeyi anladım. Annesi Necla Hanım daha oturur oturmaz geçmişi konuşmaya başladı. Konu döndü dolaştı ve babaannemin ölümüne geldi. O an anladım ki yine uğursuz olduğum konusu açılacaktı. Herkes konuşurken Necla Hanım sürekli ima dolu sözler söylüyordu. Tam o anda Mehmet yerinden kalktı ve annesine karşı dik durarak "Ben Hatun'u seviyorum ve ne olursa olsun onun yanından ayrılmayacağım." dedi.
İlk defa biri benim için böyle güçlü bir şekilde ayağa kalkmıştı. O an kalbim uçacak gibi oldu. İçimden sürekli aşk bu mu diye geçiriyordum. Her şeye rağmen biz evlendik. Mehmet'in annesiyle aynı evin alt katına taşındık. Ancak benim için asıl zor dönem evlilikten sonra başladı. Mehmet'i sevdiğim için mutluydum ama çevremdeki insanlar ve özellikle Necla Hanım beni her fırsatta aşağı çekmeye çalışıyordu. Komşular bile imalı sözler söylüyordu. Ancak en kötüsü Necla Hanım'ın sürekli yüksek sesle ağlayarak "Bu uğursuzluk evimizden ne zaman gidecek?" demesiydi. Uğursuzluk dediği kişi bendim. Mehmet işe gittiğinde ev benim için altın bir kafese dönüşüyordu. Yemek yerken bile rahat edemiyordum. Sofraya oturduğumda Necla Hanım laf sokmaya başlıyordu. Kayınvalidem yetmezmiş gibi görümcelerim de bazen bana mesafeli davranıyordu. Yine de onlar biraz daha aklı başında oldukları için anneleri gibi açık açık kötü şeyler söylemiyorlardı. Ama Necla Hanım tek başına bile bana hayatı zehir etmeye yetiyordu. Bir gün sabah biraz daha fazla uyumak istemiştim. Ama aniden başımdan aşağı bir kova buz gibi su döküldü. Gözlerimi panikle açtım ve karşımda Necla Hanım'ı gördüm. Yüksek sesle dua okuyordu. "Bu evden bu uğursuzluk gitsin" diyerek. O an kalbim paramparça oldu. Ağlamaya başladım. Günlerdir içimde biriktirdiğim acı gözyaşlarımın arasından dışarı döküldü. O gün eve dönen Mehmet'e her şeyi anlattım. O gece Mehmet annesiyle hayatının en büyük kavgasını etti. O günden sonra Necla Hanım bana eskisi kadar sert davranmadı. Belki Mehmet'in sert çıkışı yüzündendi. Mehmet'le olan ilişkimiz de güzel gidiyordu. O elektrik işleriyle uğraşıyordu ve mesleği oldukça tehlikeliydi. Çoğu zaman yüksek yerlerde çalışması gerekiyordu. Ama her zaman bana "Daha iyi bir hayat kuracağım, buradan taşınıp seni bu dedikodulardan kurtaracağım" derdi. Ama ben boş yere hayallere kapılmıştım. Mehmet'in sözleri bazen içimdeki karanlığı unuttursa da sonuçta ben hala o talihsiz hatundum. O telefon bir gün evde her zamanki gibi evi toparlıyordum. Telefon çaldı. Ekranda Mehmet'in numarası görünüyordu. Ama telefonu açtığımda karşımdaki ses Mehmet'in değildi. Tanımadığım bir adam panikle "Hemen hastaneye gelin" diyordu. Arkadan koşuşturmalar, bağırışlar geliyordu. Hiç düşünmeden üstüme bir şeyler giydim ve söylenen hastaneye koştum.
Oraya vardığımda Mehmet'in iş arkadaşları çaresizce başlarını tutuyor. Kimisi ağlıyordu. Beni görünce bazıları yüksek sesle ağlamaya başladı. İçim buz kesti. O an hayatımın en korkunç haberini alacağımı hissettim. Mehmet'in iş yerindeki müdürü yanıma gelip "Başın sağ olsun" dedi. O an dünya durdu. Hiçbir şey duyamıyordum. Ne ağlayanları ne de bana bir şeyler anlatmaya çalışan doktorları. Sadece gözümün önünde Mehmet'in gülüşü, bakışları, sesi vardı. Mehmet artık yoktu. Elektrik çarpması sonucu yüksekten düşmüş ve orada can vermişti. Zorlukla yürüyerek son kez Mehmet'i görmek için odaya girdim. Gözleri kapalıydı. Artık bana eskisi gibi bakamayacak, o gülümsemesiyle içimi ısıtmayacaktı. O an tüm hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Tam o sırada Necla Hanım odaya girdi. Oğlunun cansız bedenine bakmak yerine doğruca bana saldırdı. Artık kendimi savunmadım. Çünkü içten içe onun haklı olduğuna inanıyordum. Gerçekten de Mehmet'in ölümüne ben sebep olmuş olabilir miydim? O sırada iki görümcem de bana saldırmaya çalıştı. Diğer insanlar araya girerek onları benden uzaklaştırdı. Ama sözleri, hakaretleri, lanet okumaları durmadı. Ben yerde bitkin bir haldeyken içimde sadece boşluk vardı. Derken uzaktan babamın silüetini gördüm. İçim biraz da olsa ısındı. O gelip beni yerden kaldırdı. Ama kalkıp ne yapacaktım ki? Mehmetsiz bir hayatın anlamı neydi? Onu toprağa verdik. O gün benim de içimde bir şeyler öldü. Ama bu benim için sadece başlangıçtı. Esaret başlıyor, Mehmet'in ölümünden sonra hayatım daha da kötüleşti. Kayınvalidem ve ailesi bana asla rahat vermedi. Kayınbiraderim bana evden ayrılmamın yasak olduğunu söyledi. Onların inancına göre dul bir kadın kocasının ailesinin evinden çıkamazdı. Ben artık sadece genç yaşta dul kalmış bir kadın değil, aynı zamanda esir alınmış biriydim. Necla Hanım sürekli "Sen istediğin gibi dolaşamazsın" diyerek beni baskı altına alıyordu. Günlerim gözyaşlarıyla geçiyordu. O ise her gün avluda bağırarak Mehmet'in adını haykırıyor, bana lanet okuyordu. Ben de her gece Mehmet'in fotoğrafını kollarıma alıyor, başımı duvarlara vuruyordum. Tanrım, neden beni bu kadar uğursuz yarattın? Neden sevdiğim herkesi elimden alıyorsun diye haykırıyordum. Mehmet hayatımdaki tek iyi şeydi ve o da gitmişti. Gittikten sonra Necla Hanım bana yapmadığını bırakmadı. Bir gün mutfakta çay demlerken arkamdan gelip beni ocağa itti.
Kaynar su elimden aşağı aktı. Çığlık attım, küçük görümcem yanıma koştu ama kayınvalidem bana gülerek baktı. "Keşke bu uğursuzluk evimizden daha hızlı defolsa," dedi. Bu eziyetler burada bitmedi. Bir gece uyurken başımın üstünde bir gölge hissettim. Gözlerimi açtığımda Necla Hanım elinde bir makasla duruyordu. Mehmet'in en sevdiği, yıllardır özenle ördüğüm saçlarımı kökünden kesiyordu. O an nefesim kesildi. Bu artık bardağı taşıran son damlaydı. Bir sabah cesaretimi topladım ve tüm yaşadıklarımı babama anlattım. Vücudumdaki morluklar, yanık izleri, ruhumda açılan derin yaralar. Babam deliye döndü. Necla Hanım'dan şikayetçi oldu ama biliyordu ki bu dava bir yere varmazdı. Onun tek amacı beni oradan kurtarmaktı. Beni evine geri aldı ama mahallede işler benim için aynıydı. Sokakta yürüdüğümde bile insanların bakışlarını üzerimde hissediyordum. Beni hala uğursuz olarak görüyorlardı. Ama bu kez Mehmet'in bana verdiği cesareti hatırlamak istedim. O beni özgür bırakmak istemişti. Bu yüzden gururumu bir kenara koyup babamla konuştum. "Baba, bana biraz borç verir misin? Kendime başka bir mahallede küçük bir ev alayım. Çalışıp yavaş yavaş sana geri ödeyeceğim." Babam üzülmüştü ama yaşadıklarımı bildiği için sesini çıkarmadı. Bir miktar para verdi. Bu para onun çocuklarından birine bırakabileceği en büyük destektir. Ablalarım da razı oldu. Böylece o mahalleden sonsuz bir şekilde ayrıldım. Babam ve ablalarım sık sık beni ziyaret etti. Böylece kimse bana zarar veremezdi. Küçük ama güzel bir ev aldım. Eşyalarını birlikte yerleştirdik. Artık yalnızdım ama özgürdüm. Bağımsız bir kadın olmak sanıldığı kadar kolay değildi. Ama ben gerçek hatunu bulmak istiyordum. Bir terzinin yanında çalışmaya başladım. Aynı zamanda resim yapıyordum. Küçük bir müşteri çevresi oluşturdum. Kendi işimi kurmanın hayalini kuruyordum. Ama sanki hayat bana hep bir sınav sunuyordu. Bir yıl sonra yan binadaki dairelerden birine yeni biri taşındı. Adı Şahin'di. Birkaç yaş küçük olduğunu yüzünden anlıyordum. Neşeli, konuşkan biriydi. Her karşılaştığımızda selam verip bir şekilde sohbet açmaya çalışıyordu. Ama ben her defasında içime kapanıyordum. İçimdeki o eski korkular hala beni bırakmamıştı.
Birine yaklaşırsam ona da zarar verir miyim? Bunu düşündükçe Mehmet'in ölümünü, Necla Hanım'ın sözlerini, çocukluğumdan beri yaşadığım dışlanmışlığı tekrar tekrar hatırlıyordum. Şahin'le her karşılaşmamda bir şeyler konuşmaya çalışsa da ben mesafeli duruyordum. Ne kadar kibar, ne kadar normal biri olsa da içimdeki o eski ses hep fısıldıyordu. Senin kaderin bu. Kimseye yaklaşma. Herkese zarar verirsin. Ama Şahin vazgeçmiyordu. Israrla her gördüğünde gülümseyerek selam veriyor, havadan sudan konuşuyor, sıradan bir komşu gibi davranıyordu. Belki de hayatımda ilk kez biri benim hakkımda hiçbir şey bilmeden, geçmişimi yargılamadan sadece olduğum gibi bana yaklaşıyordu. Ama ben hala emin değildim. Acaba bu sefer kaderimi değiştirebilir miydim? Yoksa her şey yine başladığı yere mi dönecekti? Ne kadar zaman geçerse geçsin, insanın doğduğu yer değişmiyordu. Yıllar sonra mahalleme geri döndüğümde fark ettim ki insanlar hala aynıydı. Dedikodular, önyargılar, anlamsız suçlamalar. O gün insanların asla değişmeyeceğini, eğer bir bataklığa saplanırsan, ne kadar çırpınırsan, çırpın kaçamayacağını anladım. Özellikle o bataklık zihninde ise ama bu kez fark vardı. Ben artık o eski hatun değildim. Elimi Şahin'in eline koyarak ailemin evine girdim. Annem, babam, kardeşlerim bizi sevinçle karşıladı. Bu zaferi onlarla kutlamak istedim. Ne kadar da yol kat etmiştim. Ertesi gün sokakta Necla Hanım ile karşılaştım. Gözleri nefretle doluydu. Sesini yükseltip "Zaten sen başından beri sorunluydun. Senin yüzünden Tanrı oğlumu elimden aldı" diye bağırdı. Özellikle Şahin'in duymasını istiyordu. Ama artık kırılmıyordum. İçimde hiçbir şey hissetmedim. Sadece bir gerçeği daha fark ettim. İnsanlar içlerinde taşıdıkları çöpleri başkalarının üzerine boşaltıyordu. Söyledikleri şeyler belki de zamanında kendilerine söylenmişti. Şahin'le evlendikten sonra kendi evimi üst kata, yani onun evine taşıdım. Kendi evimi kiraya verdim ve aldığım kiranın yarısını babama vererek ona teşekkür etmek istedim. Çünkü o en zor zamanımda bana güç veren tek insandı. Şahin'in yanında hissettiğim şey ilk defa gerçek bir özgürlüktü. Sanki Mehmet onunla tanışmam için bir melek göndermişti. Şahin'in ailesi yurt dışında yaşıyordu. Beni görmek için İran'a geldiklerinde bana o kadar sevgi dolu davrandılar ki. O güne kadar insanların gerçekten iyi olabileceğine inanmamıştım. Ama o zaman dünyada gerçekten güzel kalpli insanların olduğunu gördüm.
Zamanla Şahin'in desteğiyle bir resim galerisi açtım. Kazandığım paranın bir kısmını hayır işlerine harcıyor, bunu Mehmet'in ruhu için yapıyordum. Mehmet hayatımdan çok hızlı çıkmıştı ama bana kendimle gurur duymayı, içimdeki gücü bulmayı öğretmişti. Bir süre sonra Şahin ve ben bir kız çocuğumuzun olacağını öğrendik. Kızımız dünyaya geldiğinde aramızdaki yaş farkı iyice silindi. Artık gerçekten bir aile olmuştuk. Kızım doğduktan sonra ailemi daha sık ziyaret etmeye başladım. Mahallede insanların ne düşündüğünü umursamamayı öğrenmiştim. Ben tepki vermedikçe onlar da sustu. Ama yine de geçmişin izleri zihnimde hep kalacak. Mehmet'in bu kadar erken gitmesi içimde hep bir yara olarak duracak. Ama derler ya, Tanrı bir kapıyı kaparsa başka bir kapıyı açar. Şimdi yıllar geçti. Biz hala Şahin'le yan yanayız, hayatımız daha sakin, daha huzurlu. Ailemin yanında daha fazla vakit geçiriyor, geçmişi daha az düşünüyorum. Bu benim hikayemdi. Tüm hatunlar romanlardaki gibi değil. Hayatım zorluklarla, kayıplarla, acılarla doluydu. Ama sonunda şunu öğrendim. Eğer cesaretimizi toplayabilirsek en zor anların bile üstesinden gelebiliriz. Ve sonunda aşk bizi sükunete kavuşturur.